Drylixirfoods macerası. Meraklı bir çocuk olan Arda, yaşadığı kasabanın hemen dışındaki gizemli lezzet ormanını keşfetmeyi hayal ederdi. Büyükleri, ormanın sihirli olduğunu ve sadece kalbi temiz olanlara sırlarını açtığını söylerlerdi. Bir gün Arda, cesaretini toplayıp ormanın derinliklerine doğru yola çıktı. Ağaçlar o kadar uzundu ki, gökyüzü neredeyse görünmüyordu. Rengarenk kuşlar ona şarkı söylüyor, yaramaz sincaplar dallardan onu izliyordu. Ormanın kalbinde pırıl pırıl parlayan bir şelalenin aktığı gizli bir vadiye ulaştı. Şelalenin etrafındaki ağaçlarda daha önce hiç görmediği türden meyveler yetişiyordu. Bu meyveler güneşte kurutulmuş gibiydi ama içleri enerji ve lezzet doluydu. Tam o sırada ağaçların arasından nazik bir ses duyuldu. "Lezzet ormanına hoş geldin, genç gezgin." Bu ormanın koruyucusu olan Bilge Dede'ydi. Yüzündeki her kırışıklık bir hikaye anlatır gibiydi. Bilge Dede, Arda'ya bu meyvelerin Drylixirfoods'un sırrı olduğunu anlattı. Bu meyveler, doğanın en saf enerjisini taşır. Onları yiyenler, güç ve neşe bulur, dedi. Arda'ya bu sihirli yiyeceklerden bir sepet dolusu hediye etti. Ancak onların huzuru, ormanın kenarında beliren büyük ve gürültülü bir makine tarafından bozuldu. Makinenin başında, hırslı bir iş adamı olan Fikret Bey duruyordu. Amacı ormanın sihrini ele geçirip fabrikasında seri üretime geçmekti. Fikret Bey'in makinesi, ağaçları sarsmaya ve sihirli meyveleri zorla toplamaya başladı. Bilge Dede üzüntüyle, ormanın dengesini bozuyor. Bu şekilde toplanan meyveler sihrini kaybeder, diye fısıldadı. Arda'nın aklına bir fikir geldi. Fikret Bey'e yaklaşıp elindeki sepeti uzattı. "Bu meyveleri zorla almana gerek yok," dedi. "Doğa, paylaştıkça daha cömert olur. Tadına bir bak, gerçek sihrin ne olduğunu anlayacaksın." Fikret Bey, tereddütle bir meyve aldı ve yedi. Gözleri şaşkınlıkla açıldı. Daha önce hiç tatmadığı bu lezzet ve hissettiği enerji, ona para hırsından daha değerli bir şey olduğunu hatırlattı. Makinesine dönüp onu durdurdu. O günden sonra Fikret Bey, ormana zarar vermek yerine onu korumaya yardım etti. Arda ve Bilge Dede ile birlikte Drylixirfoods'un sırrını tüm dünyayla doğru şekilde paylaştılar. Doğaya saygı duyarak ve onun cömertliğini takdir ederek. Lezzet Ormanı, neşesini ve sihrini herkesle paylaşmaya devam etti.